Efendim bugün Afyonkarahisar'ın en başarılı, en nezih, en temiz ve eğitimiyle başarılı olan bir okuldayız. Aral Teknik Koleji'ndeyiz. Aral Teknik Koleji'nde neler var, neler yok sizler için gösteriyoruz. Bakalım Aral Teknik Koleji'nde neler yapılıyor? Evet, Aral Teknik Koleji öğretmenlerimizden isim neydi?
Cemalettin Akdoğan.
Evet, Cemalettin Hocam'la şimdi bir sınıfa giriyoruz. Bir sınıf dediğimiz, hocam hangi sınıf?
Merhabalar, burası teknik resim sınıfımız. Biz burada öğrencilere teknik resim nasıl yapılır, nasıl çizilir bunu öğretiyoruz. Burada masalarımız özel masalarımız. Burada masaların yan tarafı tamamen 90 derece. Bu sayede öğrenciler buraya T cetvellerini koyarak iki boyutlu çizimlerini burada çizebiliyorlar. Cetvel nasıl kullanılır, kurşun kalemle nasıl çizim yapılır? Öğrenciler bu sınıfta bunu öğreniyorlar.
Şu an hangi sınıftayız hocam?
Burası bizim pnömatik ve ardışık kontrol laboratuvarımız. Burada PLC programlama ve pnömatik hidrolik eğitimlerimiz oluyor. PLC eğitim setlerimiz mevcut. Bu PLC'ler fabrikalarda makinelerin kontrol edilmesi için kullanılan kontrolcüler. Biz Siemens markasını tercih ediyoruz. Bunun sebebi fabrikalarda en yaygın Siemens markası kullanılıyor. Burada görmüş olduğunuz eğitim seti, dokunmatik HMI ekranlarımız. Öğrencimiz bilgisayarda programını yazıyor, kodunu, programını içerisine atıyor. Sonrasında üzerinde bulunan anahtarlar sayesinde veya dokunmatik ekran sayesinde yazmış olduğu programı burada test edebiliyor.
Şimdi de Aral Teknik Koleji'nde bilgisayar laboratuvarındayız.
Burası bizim bilgisayar kullandığımız laboratuvarımız. Burada yaklaşık 20 tane bilgisayarımız var. Her öğrenciye bir tane düşecek şekilde bilgisayarımız mevcut. Biz burada bilgisayar programlarını gösteriyoruz öğrencilere. Bunlar 9, 10 ve 11. sınıflarda genelde görülüyor. Bu programlar bilgisayarda modelleme ve montaj örneğin. 10. sınıflarda çocuklara çizim programı gösteriyoruz. SolidWorks çizim programı. 9. sınıflarda Proteus programını gösteriyoruz. Bu programda öğrenciler bir elektronik kart nasıl tasarlanır, bir elektronik devre nasıl tasarlanır bunu öğreniyorlar.
11. sınıflarda programlama dersimiz ve atölye derslerimiz mevcut. Bunlarda da bilgisayar programcılığını görüyorlar. C programlama ve C# programlama gösteriyoruz. Aynı şekilde otomatik üretim dersimiz mevcut. Orada da CNC üzerine Swansoft programını kullanarak bir eğitim gösteriyoruz. Aynı zamanda burada Arduino robotik kodlama derslerimiz mevcut. Şurada görmüş olduğunuz geliştirme kitimizde programlar yazıyoruz. Bu geliştirme kitinin üzerinde birden fazla elektronik elemanımız mevcut. Öğrenciler burada elektronik malzemeleri tanıyorlar ve aynı zamanda bunlara program yazabiliyoruz. Burada aynı zamanda bir program nasıl yazılır ve elektronik elemanlar nasıl çalışır, ne işe yarar? Öğrencilerimiz burada birebir bunları test edebiliyor.
Şimdi de Aral Teknik Koleji'nde temel endüstri uygulama laboratuvarına geldik. Şimdi hocamız içeride, öğrencimizle beraber. Şimdi içeride elektrik, elektronikle alakalı cihazlarımız var, lehimleme işlerimiz var. Hocam merhaba.
Merhaba.
İsim soyad nedir?
Cennet Özel.
Cennet Hocam, şimdi burada neler yapılıyor?
Burada 9. sınıf öğrencilerimize lehim yapmayı en baştan başlayarak öğretiyoruz. Öğrencimiz yaz tatili olmasına rağmen lehimle uğraşmak için gelmiş. Ben de başında bekliyorum. Burada çocukların ulaşabileceği çok fazla elektronik malzememiz var. Bu malzemelere öğrenciler geldiğinde bizlerin kontrolünde ulaşabiliyor, kullanabiliyor. Her zaman okul zamanında tatil.
Burada neyi anlatıyorsunuz mesela hocam?
Burada breadboard setimiz bu. Bunun üzerine dirençlerimizi, ledimizi, devre elemanlarımızı kullanıp enerji verdikten sonra çalışıp çalışmadığını öğrenci kendisi test edebiliyor.
Ha, birebir elektrikle alakalı bilgiler burada. Peki hocam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, Aral Teknik Koleji'nde dedik ya yok yok. Vallahi biz tek tek kat kat gezmeye devam ediyoruz.
Aral Teknik Koleji'nde rehber öğretmeniyle birlikteyiz. Merhaba hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Nezahat Zeynep Özoğul. Aral Teknik Koleji rehberlik öğretmeniyim. Okulumuzda mesleki anlamda çalışmalar yapıyoruz. Öğrencileri yönlendiriyoruz. Eğitsel, rehberlik ve kişisel rehberlik yapıyoruz. Ve öğrencilerimizin istekleri doğrultusunda onlara mesleki ve kişisel anlamda çalışmalara yönlendiriyoruz.
Size ne gibi sorunlarla geliyorlar mesela? Nasıl danışıyorlar size?
Genellikle danışma şu amaçlı oluyor. Ortaokuldan liseye dönem geçiş dönemi zor oluyor. Bu dönemde öğrenciler arasındaki iletişimde bir takım sıkıntılar gerçekleşebiliyor. Bu sıkıntıları çözmek amaçlı. Akran zorbalığı okulumuzda çok az oluyor. Akran zorbalığına yönelik çalışmalarımız oluyor. Daha sonra okulumuzda eğitim koçluğu oluyor. Yani öğrencilerin derslerinde daha başarılı olabilmeleri için, dersleri daha iyi anlayabilmeleri için, özellikle kız öğrenciler mesleki anlamda hani bilgi sahibi olmadıkları için onları hazırlıyoruz. Hani belli bir zorluk süreci olduğunu, buna zamanla alışacaklarını söylüyoruz.
Bu şekilde çalışmalar yapıyoruz.
Ne gibi etkinlikleriniz var okul içinde?
Okulumuzda öğrencilerin istekleri doğrultusunda müzik grubu açıyoruz. Daha sonra müzik grubu kuruyoruz. Bu müzik grubu çeşitli mesleki yerlere, fabrikalara geziler düzenliyoruz. Birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere il içi ve il dışı gezilerimiz oluyor. Daha sonra onların hani eğitsel anlamda ne istiyorlarsa, hangi alana yönelmek istiyorlarsa, hangi hobileri istiyorlarsa onu konuşuyoruz ve aileyle sürekli iletişim halindeyiz. En az haftada, yani 2 haftada bir veli araması yapıp öğrenciler hakkında bilgilendirmeler yapıyoruz.
Aral Teknik Koleji'nde atölye atölye gezmeye devam ediyoruz. Evet hocam, burada neler yapılıyor?
Burası bizim temel mekanik atölyemiz. Burada öncelikli olarak freze kullanmayı öğreniyor arkadaşlar. Frezenin bunun öncesinde tabii ki basit eğleme işlemleri vesaire yaptığımız tezgahlar var. Bunların sonrasında tornalama ve frezeleme işlemlerini yapıyoruz biz burada. Tornamız da burada mevcut. Sonrasında bunları 9. sınıfta görüyorlar. 11. sınıfa geçtiklerinde de otomatik üretim diye bir dersimiz var. Ders içeriğinde de CNC kullanımı mevcut. Onun için de bir tane CNC router'ımız var. Burası temel talaşlı imalatların yapıldığı laboratuvar.
Dedim ya Afyonkarahisar'da başarı öyküsü bitmeyen bir Aral Teknik Koleji var diye. Aral Teknik Koleji'nin yapmış olduğu bazı eserleri göstereceğiz sizlere. Şimdi bu materyallerde hovercraft var, drone var ve tek kanadımız uçağımız mı? Tek kanat mı diyorduk? Sabit kanat bir uçağımız var. Bunları şimdi bir de roketimiz var. Bunların nasıl bir hal alacak, nasıl uçacaklar, nasıl yürüyecekler? Bunları birebir kendi üretimleri arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öncelikle ondan bahsedeyim. Birazdan da arkadaşlarımız atölyede kendileri anlatacaklar nasıl yaptıklarını, nasıl uçurduklarını, neyle çalıştıklarını tek tek anlatacaklar. Şimdi uçuşlarını seyredelim bakalım neler yapıyorlar.
Arkadaşlar Aral Teknik Koleji'nde bu size tanıtmış olduğumuz ürünleri şimdi atölyesindeyiz ve atölyede bakın neler var sizlere göstereceğiz. Arkadaşlarımız anlatsınlar. Şu anda Aral Teknik Koleji'nin atölyesindeyiz. Şöyle Mustafa bakarsan, bakın arkadaşlar burada A'dan Z'ye Aral Teknik Koleji'nin kendi üretimi ve kendi çizimleri 3D yazıcıdan çıkan ürünler mevcut. Bunlara şu şekilde baktığımız zaman, sıradan geldiğimiz zaman Aral Teknik Koleji'nde ne kadar gerçekten nasıl bir çalışma mevcut bunları görebiliyoruz. Öğrencilerimiz gerçekten harikalar yaratmış desek yeridir. Birçok öğrencimiz hatta mezun olmuş, bunları yapmışlar. Burada bakın neler var. Araçlarımızın motorlarından tutun A'dan Z'ye iç aksamlarına kadar kendileri üretiyorlar, kendileri yapıyorlar. İşte kumandalarından tutun. Buradaki diğer şeylere baktığımız zaman bakın burada dronlarımız var. Günümüzün vazgeçilmezleri dronlardan bir tanesi. Şu an üretim halinde herhalde. Hemen şuraya baktığımız zaman bak ışıklı led küpümüz var. Elektrik, elektronik anlamında her şeyi burada bulabilirsiniz. Çocuklarımız genelde bunları aldığımız zaman uzaktan kumandalı araba ama nasıl yapıldığını bilmezler. Ama burada Aral Teknik Koleji'nde bu uzaktan kumandalı araçların nasıl yapıldığına kadar. Bak burada mesela hidrolik tarzı bir şey yapmışlar. Çok farklı bir konsept. Mesela şurada hidroliğin anlatımı var. Nasıl yaptılarsa vallahi çok güzel olmuş. Değişik bir konsept olmuş. Burada şırıngadan yapılmış. Güzel bir uygulama. Hemen sonrasına baktığımızda biraz önce dışarıda gördüğümüz Hovercraft. Bunu sen mi ürettin? Nasıl oldu?
Evet, bunu biz öğrettik. Öncelikle aracımız ismi Hovercraft. Aracımızın dış parçalarının hepsini kendimiz 3D baskıda baskısını alarak yaptık. Ondan sonra altında poşet kullanmayı tercih ettik. Biz normalde bunların özel bir kumaşı oluyor. Ama biz poşet kullanmayı tercih ettik. Poşet de burada şu tuşumuzu kullanarak şu pervaneyi döndürüp altındaki poşete hava yardımıyla şişirmesine yardım ediyor. Bu poşet de bir nevi tekerlek görevi görerek aracın ileri gitmesini sağlıyor.
Hemen sonrasında geldiğimiz zaman arkadaşımıza gelelim. Şimdi biraz önce drone'daki arkadaşımız burada. Şimdi bu drone'u bize anlatsın. Bu drone daha farklı bir drone. Hani biraz daha konseptli herhalde. Biraz daha albenisi bayağı bir fazla. Bayağı bir şeyler kullanılmış bunda. Senin isim soyad nedir?
Benim ismim Ramazan Özçelik.
Kaçıncı sınıf?
9. sınıfta 10. sınıfa geçtim.
10. sınıfa geçtin. Nerelisin?
Afyon.
Afyonkarahisar'lısın. Pekala, bu drone ile alakalı ne gibi bilgiler aktaracaksın bize? Nasıl yaptınız bunu?
Bu drone'umuzun ötekilerinden farkını şöyle söyleyeyim size. Bu drone'umuz Teknofest'e göre uygulanmış bir drone. O yüzden altında gördüğünüz gibi top atıyoruz.
Bu şekilde. Bu Teknofest'teki görevdi. Ona göre şey yaptığımız bir drone.
Yani Teknofest'te bu şu alt taraflara, Mustafa gösterirsen bu alt taraflara şu toplarımız geliyor. Bu topları buraya yerleştiriyorlar. Ondan sonra Teknofest'te bu toplarımızı uçurduktan sonra direkt olarak hedefe kilitleniyor, değil mi? Doğru mu?
Aynen. Buradan 2'ye basabilirsiniz. Mesela buradaki şuraya bastığımızda kapanıyor.
Nereye? İki.
3 bastığımızda, 4'e bastığımızda açılıyor.
Ha, bölüm bölüm.
Aynen.
Çok güzel.
Servo motorla.
Bu kumandada özel yazılı mı? Buna göre mi yazıldı bu?
Bu kumandalar drone kumandaları olarak geçiyor. Herkes kullanabiliyor. Şeyle bağlıyoruz. GPS var gördüğünüz gibi üstündeki şeyle.
Evet.
Bağlıyoruz. Yani tek bu drone değil, öteki dronlarda uygulanabilir bu.
Oo, çok güzel. Peki bunun üstünde neler var? Bunu anlat bize istersen.
Anlatayım. Drone'umuzun üstüne kendi 3D baskıda yaptığımız parçalarımız var. Karbon fiber Mesela buradaki ana nasıl söyleyeyim?
Mesela hangilerini yaptın? 3D'de.
Ana yer olan bir yer var. Buradaki şeyleri sabitlemek için kendimiz yaptık bunu mesela.
Tamam. Çok güzel.
Kendi tasarımımız. Burada GPS'imiz var, Pixhawk'ımız var, 4S pilimiz var, kumanda alıcımız var. Bu önemli olan şeylerimizden biri kumanda alıcısı.
Evet. Bağlantı kopmaması için değil mi kumandayla?
Aynen. GPS drone'umuzu görünebilir mesafede istediğimiz kadar yukarıya gönderebiliriz. Normal dronlardan hiç farkı yok. Sadece tek farkı bize özel olması.
Aral Teknik Koleji'nde bir de uçağımız vardı biliyorsunuz ki. Şöyle size şimdi uçağımızı göstereceğiz. Bu bayağı bir uçmuş. Yani öyle böyle değil. Güzel bir uçaklarımızdan. Arkadaşımız kullanıyor bunu da. İsim neydi?
Alaaddin Yılmaz.
Alaaddin Yılmaz. Alaaddin kaç sınıf?
12. sınıfa geçtim.
12. sınıfa geçtin. Alaaddin, buna ne diyorsun?
Bu sabit kanat uçak.
Sabit kanat uçak diyoruz. Dediğimiz gibi kanatları sabit ama arka tarafları modelleme yapabiliyoruz, kullanabiliyoruz, öyle mi?
Arka tarafta rudder. Bu da kanat.
Bak mesela şimdi kumandadan gösterelim Mustafa.
Kanat
Bak
sayesinde yukarı aşağı gitmesini sağlıyor.
alt kanatlarını oynatabiliyor. Bir de yan yön veriyor burası da.
Rudder da yön veriyor. Evet.
Kumandada bütün hepsi mevcut. Pervanesini
Bir adet fırçası motorumuz var. İki kanatlı pervane takılı. Bu da işte
ne kadar yüksek basabiliyorsun mesela? Motor.
son gaza basarız da şu anda kapalı alanda uçması sağlıklı değil.
Anladım. Yani daha hızlandı mı daha ondan sonra mı uçuşa geçiyor?
Evet. Şu an bu hızla uçuşa geçemez.
Anladım. Arkadaşlar gördüğünüz Aral Teknik Koleji'nde atölyelerimiz var. Daha sizlere göstereceğimiz daha birçok atölyemiz var. Onlara da yer vereceğiz. Şimdi şöyle okulla alakalı görüntülerle baş başa bırakalım sizleri.
Evet, Aral Teknik Koleji'nde şu anda da sevgili Aral Teknik Koleji'nin müdürü Mehmet Yılmaz'la beraberiz. Mehmet Yılmaz bize Aral Teknik Koleji'nde neler oluyor, neler yapılıyor bunları anlatıyor.
Merhabalar, öncelikle okulumuza hoş geldiniz. Aral Teknik Koleji Okul Müdürü Mehmet Yılmaz ismim. 2017 yılında eğitim öğretim faaliyetlerine başladık. Afyonkarahisar Organize Sanayi Bölgesi içerisinde yer alıyoruz. Devlet destekli özel bir meslek lisesiyiz. Butik bir okuluz. Toplam 8 derslik 224 öğrenci kontenjanlı tek bir alanda eğitim veren bir özel okuluz. Okulumuzda eğitim öğretim tamamen ücretsiz, devlet tarafından karşılanmakta. Vermiş olduğumuz mesleki eğitim ise geleceğin meslek alanlarından endüstriyel otomasyon teknolojileri alanıdır. Kayıtlarımız başlamış olup okula kayıt kabul sürecinde öğrencilerin ilgi, kabiliyet ve yetenekleri doğrultusunda alana uygun, kendisini geliştirebilecek, bu alanda nitelikli mesleki eğitim almak isteyen öğrencileri alan ve bölüm hakkında detaylı bilgiler vermek suretiyle 4 yıl boyunca öğrencinin göreceği gerek mesleki ve akademik derslerin içeriğiyle alakalı bilgiler vermek suretiyle kayıt görüşmelerimizi yapıyoruz. Amacımız her şeyden öte iyi bir insan yetiştirmek, iyi bir insan, sorumlu bir vatandaş, araştıran, geliştiren, üreten, sanayinin, ülkenin ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücü, nitelikli insan gücü yetiştirmek sorumluluğuyla hareket ediyoruz. Öğrencinin kendini ispat etmesi, keşfetmesi noktasında öğrenci hep destek olan bir duruşumuz var. Ulusal, uluslararası yarışmalarda gencin ufkunu açacak, vizyon katacak çalışmalar, projeler, bu noktada hep öğrencilerimizin desteği oluyoruz, destekçisi oluyoruz. Bir meslek lisesi düşünün. Burada TÜBİTAK çalışmaları yapılıyor. Liseler arası araştırma projeleri yarışmasında birçok kez Türkiye derecesi aldık. Yine Teknofest'te tecrübeli, iddialı takımlarımız var. Yine ciddi manada Türkiye derecesi alan çalışmalarımız var. Model uçak, sabit kanat, döner kanat, insansız hava araçları takımlarımız var. Roket takımlarımız var. Geçtiğimiz Mayıs ayı içerisinde yapılan Teknofest yarışmalarında insansız su altı araçları yarışmasında Türkiye üçüncülük ödülümüz var. Öğrencinin kişisel gelişimi, Adına öğrencilerle farklı etkinliklerde farklı çalışmalar yapmaya gayret ediyoruz. Fuarlar, yine aynı zamanda her sene sonunda düzenlemiş olduğumuz yıl sonu ürün sergileri, sanata dair kara kalem resim çalışmaları, müzik grupları aktif bir şekilde okulumuzda faaliyetlerini icra etmekte. Okulculuktaki misyonumuz, vizyonumuz yaptığımız çalışmalarla daha da fazlasını yapabileceğimiz noktasında her geçen gün daha da genişliyor. Okulumuz devlet destekli özel bir teknik koleji olup tek bir alanda eğitim verdiğini konuşmamın başında belirtmiştim. Eğitim tamamen ücretsiz olmaktadır okulumuzda. Bu alanda geleceğin meslek alanlarından endüstriyel otomasyon teknolojileri alanında nitelikli bir mesleki eğitim almak isteyen, az sayıda öğrenciyle güvenli bir ortamda eğitim almak isteyen herkesi okulumuza bekleriz. Size de buraya gelmiş olduğunuz için ayrıca çok teşekkür ederiz. Kaya Medya ilgilerinden dolayı işlerinde başarılar dileriz.
Bizler öncelikle çok çok teşekkür ediyoruz sevgili Mehmet Bey'e bizleri misafir ettiklerinden dolayı Aral Teknik Koleji öğretmenlerine. Efendim Aral Teknik Koleji'ndeydik. Aral Teknik Koleji'nin başarı öykülerinden sizlere bahsettik. Drone'undan tutun uçağına kadar, 3D yazıcısına kadar, efendime söyleyeyim neler var neler. Yani kolej gerçekten Afyonkarahisar'da bir vizyon yaratmış, marka tescili olmuş bir okulumuzdur. Onun için başarılarıyla gerçekten ön planda olan bir okula sizler de çocuklarınızı bence acilen buraya getirmelisiniz ve gerçekten de bu okulda buradan çıkan meslek sahibi olup en güzel iş imkanı yaratan bir okul diyelim. Okul aslında bir yandan iş garantisi de veriyor. Niye? Buradan mezun olanların hepsi şu anda çok güzel fabrikalarda, en güzel yerlerde, en güzel konumlarda güzel bir meslek sahibi oluyor ve güzel bir mevki sahibi oluyor desek yeridir. Onun için ücretsiz bir okul, kolej burası, Aral Koleji. Normalde kolejler biliyorsunuz ki cam pahası, yani öyle böyle değil, acayip bir yüksek miktarda paralar alıyor. Ama Aral Koleji devlet teşvikli olduğundan dolayı sizler çocuklarınızı okutabileceğiniz en başarılı olan Afyonkarahisar'da Aral Koleji'ne getirin diyoruz. Bizden şimdilik bu kadar. Aral Koleji öğrencilerine de şimdiden başarılar diliyoruz. Sevgili hocalarına da öğretmenlerine de efendim güzel bir yıl diliyoruz. Şimdi diğer firmalarımıza geçiyoruz.